Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün PUBG Mobilet LITE oynuyoruz. Evet gençler, bugün PUBG Mobilet LITE oynuyoruz. Bu sefer like kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve de sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Hoppa, tamam. Oha kardeş, ne her indirdin lan? Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ya ne oldu lan? Tamam. Oo, kar. Tamam. Kar 98. Bu da iyi, tamam. Bakalım var mı lan? Gelin lan bakayım, gelin. Şerefsizler. Hadi hadi hadi. Ah, hadi hadi, topla topla topla. Allah Allah. Arkadaşlar önce ben lootluyorum, sonra geliyorum ha. Oradan durup ben hemen gidiyorum. Hoppa, tamam. Yohannes yo. Biz de gidelim arabaya alalım. Hoppa, tamam, AVM'i de aldım. Şimdi ne yapabiliriz kardeş? Dur bir dakika, şunları at. Ya şu scope'u da at yo. Ne dedim yo. Şu dürbünü de at. Hı.
Yalan bakayım. Yalan. Senin ağzını. Ama bot ya. İyi de arkadaşlar bunlar bot ya. Ya kaçma işte. Ya.
Enemy down. Enemy down.
Ya arkadaşlar bunlar bot ya. Neredesin lan sen? Yine arkamda mı ya? 2 saat arkamdasın.
Down.
Arkadaşlar diğer oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar geldim. Tamam. Ama bu arada like atın ha. Şimdi geldim. Bu oyuna geçtim. Tamam. Hoppa. Gel lan bakayım. Gel lan, size ağzınızı burnunu kıracağım. Eski ya diğerkine bot vardı. Şimdi
Enemy. Enemy down.
tamam, bu öldü. Çok güzel. Hala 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 hala. Oo tamam, M4 varmış. Çok güzel abim. Tamam. Onlara da al kardeşim. Tabii ben ne derim ya kardeş. Ha? Ben sizi kafanızı delerim ha. Gelin lan bakayım. Hadi gelin lan. Sizin ağzınızı. Ha nerede? Ama bu botmuş ya.
Enemy. Enemy down.
Hayır. Öyle. Oha! Nasıl vurdum lan? Öyle vururlar lan seni. Öyle vururlar. Kardeş. Öl lan, öl lan. Öl lan bakayım. Öl, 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 öl bak. Şerefsiz. Tamam. Siz de gördünüz mü nasıl vurdum ha? <laughs> İşte böyle vururlar adama. Şak. Dur bir dakika arkadaşlar. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Tamam. Şimdi gelin. Şimdi gelin. Sizin ağzınız burnunuzu kıracağım lan. Kimsiniz lan siz? Gelin lan bakayım, gelin. Şerefsizler. Oy vurmadı lan. Vur. Oo. Buradan mık. Ağzını kıracağım senin. Haha. Onları fake atacağım. Evet. Zaten korkusuzlar bunlar. Aha dur bir dakika. Hadi. Of ya. Nasıl kaçtım ama. Şerefsiz gelsin. Oha ya. Oha. Ya neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da sevdiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.